To have fillers. By three months, I started noticing my face expanding and contracting.
Güzellik uğruna yapılan estetik müdahaleler, bazı ünlülerin hayatında beklenmedik ve geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açtı. Küçük dokunuşlardan kapsamlı değişimlere kadar uzanan bu öyküleri dinleyince mükemmellik arayışının bedelinin ne kadar ağır olabileceğini göreceksiniz. Bugün sizleri estetik ameliyatlar sonucu bambaşka birine dönüşen yirmi ünlünün hikayesiyle baş başa bırakıyoruz. Donatella Versace. Moda dünyasının efsanevi ismi Donatella Versace, köklü değişimin en çarpıcı örneklerinden biri. Güzelliğin kolay elde edilmediği sık sık söylenir. Ancak bu moda ikonu için güzellik peşinde koşmanın beklenmedik bir bedeli oldu. bin dokuz yüz doksanların sonunda kardeşi Gianni'nin zamansız kaybının ardından kamuoyunun karşısına çıktığında klasik İtalyan güzelliğinin temsilcilerinden biriydi. iki binli yıllarla birlikte ise görünümü öyle bir değişim geçirdi ki moda camiasının gözünden kaçması imkansızdı. İlk göze çarpan değişim burnunda oldu. Doğal haliyle geniş olan burnu estetik müdahale sonrası belirgin şekilde inceldi. Sonrasında da bir zamanlar doğallık ışıldayan yüzünde kapsamlı kozmetik müdahale belirtileri görüldü. Birçok uzman Donatella'nın yaşlanma süreciyle mücadele etmek için birden fazla yüz gerdirme ameliyatı geçirdiğine inanıyor. Gel gelelim bu ameliyatlar sonucu cildi fazla sıkılaştı ve doğallıktan uzak, bal mumu benzeri bir görüntüye kavuştu. Donatella'nın dudaklarındaki dolgunluk ve elmacık kemiklerindeki keskin hatlarsa dolgu işlemlerine işaret ediyor. Yanakları orijinal görünümünden öyle farklı ve keskin bir hal almış ki yanak implantı yaptırmış olabileceğini düşündürüyor. Göz çevresindeki değişimlerse sarkık göz kapaklarını ve gözaltı torbalarını azaltma amacıyla göz kapağı estetiği yapıldığına işaret ediyor. Tüm bu değişiklikler Donatella'yı Hollywood'un en çok konuşulan isimlerinden biri haline getirdi. Carol Bryan. Estetik müdahaleler bazen cildin çok daha ötesine zararlar verebilir. Hayat değiştirici sonuçlar doğurabilir. Florida'da yaşayan Carol Bryan'ın başına gelen tam da buydu. iki bin dokuzda kırk yedi yaşındayken yüzüne dolgunluk kazandırmak için dolgu yaptırmaya karar verdi. Fakat maalesef işler ters gitti. Hekimi yanlışlıkla biri silikon olmak üzere iki farklı dolgu maddesini alnına ve yanaklarına enjekte etti. Aylar içinde Carol'ın yüzü kontrolsüz bir şekilde şişmeye başladı. Alnındaki şişiklik öyle bir boyuta ulaştı ki gözlerinin üzerine sarkarak görünüşünü ciddi şekilde etkiledi. Dolgu maddeleri yüz dolgusunda düzensiz şişliklere yol açtı ve Carol'ın yüzü tanınmaz hale geldi. Önünü görebilmek için alnını bantla yukarı yapıştırmak zorunda kalıyordu. Birçok düzeltme ameliyatı geçirmesine rağmen durumu giderek kötüleşti. Uzun süre eve kapanan Carol sonunda Doktor Razak Jah ve Doktor Brian Boyd'a başvurdu. on yedi saatlik bir ameliyatla alnındaki hasarlı dokular alındı ve yerine yeni dokular yerleştirildi. Ameliyat hayatını kurtardı ancak bir gözü kör oldu. Yıllar süren fiziksel ve duygusal iyileşme süreci de cabasıydı. Bugün Carol, güvenli estetik uygulamaların savunucusu olarak denetimsiz kliniklerin tehditleri konusunda insanları bilinçlendirmeyi kendine görev edinmiş durumda.
Jocelyn Wildenstein. Basının kedi kadın lakabını taktığı Jocelyn Wildenstein'in yüz değişimi estetik cerrahinin en çarpıcı örneklerinden biri. Hikayesi bin dokuz yüz doksanlarda milyarder Alec Wildenstein'le evliyken başladı. Söylentiye göre eşinin yabani kedilere olan düşkünlüğü Jocelyn'i kedi görünümü kazanmak için ard arda ameliyat olmaya itti. Bu değişim için milyonlarca dolar harcadığı biliniyor. En dikkat çekici değişim gözlerinde yaşandı. Üst göz kapağı ameliyatları dahil birçok müdahale sonucu gözleri yukarı çekik bir görünüm kazandı. Elmacık kemikleri implantlar ve dolgularla belirginleştirildi ve doğal görünümünden çok uzak, keskin hatlı bir yüze sahip oldu. Tüm bu radikal değişimlere rağmen Jocelyn aşırı estetik müdahale yaptırdığını hiçbir zaman kabullenmedi. Hatta kedi benzeri görünümünü İsviçreli genlerine bağladı. Bugün seksen dört yaşında olan Jocelyn hem lüks yaşam tarzı hem de geçirdiği estetik müdahalelerle tanınan bir sosyete ikonu olmayı sürdürüyor. Jocelyn'in kedi güzelliği arayışı aşırılıktan kaynaklanıyordu ama sıradaki facianın arkasında önemli bir neden var. Raji Narinesingh. iki bin beş yılında Raji Narinesingh'in başına gelenler, yanlış estetik müdahalelerin ne kadar korkunç sonuçlar doğurabileceğine dair çarpıcı bir örnek. Yüz hatlarını güzelleştirmek için uygun fiyatlı dolgu arayışına giren Raji, sahte bir doktorun tuzağına düştü. Bu kişi ona çimento, lastik dolu macunu ve mineral yağdan oluşan zehirli bir karışım enjekte etti. Bu tehlikeli madde cilt altında katılaşarak yüzünde şişlik ve çirkin görüntüler oluşturdu. Daha dolgu ve düzgün olması beklenen yanakları şekilsiz yumrularla doldu. Görünümünden utanan Raji uzun süre insan içine çıkamadı. Botched adlı televizyon programına katılana kadar hiçbir doktor ona yardım etmeye yanaşmadı. Birçok düzeltme ameliyatı geçirmesine rağmen zararlı maddelerin tamamen çıkarılması çok riskli bulunduğu için bazı şişlikler kaldı. Yine de özellikle yanakları ve çene hattında bir miktar düzeltme sağlandı. Raji bugün yaşadıklarını paylaşarak kaçak estetik uygulamaları tehlikelerine dikkat çekiyor. Raji'nin hikayesi bir iyileşme ve dayanıklılık hikayesiydi. Sıradaki ünlülerse tüm beklentilere meydan okuyacak şekilde estetik ameliyatlar yaptırdı. Igor ve Grichka Bogdanov. bin dokuz yüz yetmişlerde bilim kurgu programlarıyla öne kavuşan Fransız ikizler Igor ve Grichka Bogdanov'un yüzleri en az televizyon kariyerleri kadar konuşuldu. Keskin çene hatları ve belirgin elmacık kemikleriyle tanınan ikizlerin görünümü bin dokuz yüz doksanların sonlarından itibaren geçirdikleri estetik müdahalelerle tamamen değişti. İkizler buna rağmen estetik ameliyat yaptırdıklarını hep reddetti ve görünümlerindeki değişimi teknolojik deneylere bağladı. En çarpıcı değişim doğal olmayan bir şekilde şişkin ve belirgin hale gelen elmacık kemikleriydi. iki binli yıllarda uzun çeneler ve dolgun dudaklarla birleşen bu özellikler yüzlerine pek çok kişinin uzaylı gibi olarak tanımladığı garip bir görünüm kazandırdı. iki bin dokuza gelindiğinde ikizlerin yüz hatları öyle değişmişti ki Cannes Film Festivali gibi önemli etkinliklerde görünmeleri büyük tartışmalara yol açtı. Bir zamanlar düzgün ve dengeli olan yüz hatları neredeyse gerçeküstü bir hal almıştı. Hayranları ve eleştirmenleri onları uzaylı diye nitelendirirken kardeşler bu yakıştırmayı espriyle karşıladı.
Kardeşlerin bu dönüşümü neredeyse herkesi şaşkınlığa uğrattı. Ama listemizdeki bir sonraki ünlü kozmetik müdahaleleri bambaşka bir seviyeye taşımış. Anastasia Pokreshchuk, güzellik algısını değiştiren estetik müdahaleler ne kadar ileri gidebilir? Ukraynalı model ve sosyal medya fenomeni Anastasia Pokreshchuk bu sorunun cevabını arıyor gibi. Henüz yirmili yaşlarındayken başladığı estetik yolculuğunda küçük değişikliklerden çarpıcı bir görünüme doğru ilerledi. En dikkat çeken özelliği olan yanaklarını o kadar doldurdu ki yüzünde heykelvari, aşırı keskin ve neredeyse geometrik hatlar oluştu. Bu görünüm ameliyat öncesindeki doğal yüz hatlarıyla tam bir tezat oluşturuyor. Sadece yanakları değil, dudakları da oldukça dolgunlaştıran Anastasia, çarpıcı görünümünü tamamlamak için çene ve çene hattına da dolgu yaptırdı. Doğal görünmediği yönündeki eleştirilere aldırış etmeyen Anastasia, yeni görünümünden son derece memnun. Hatta estetik öncesi kendini sıradan bir fare gibi hissettiğini, şimdi ise özgüveninin çok yükseldiğini ve kendini daha çekici bulduğunu söylüyor. Mickey Rourke. bin dokuz yüz seksenlerin yakışıklı aktörü Mickey Rourke, Nine and a Half Weeks ve Angel Heart gibi filmlerdeki rolleriyle keskin yüz hatları ve karizmatik görünümüyle tanınıyordu. Ancak boks kariyeri sırasında aldığı ciddi yüz yaralanmaları onu bir dizi cerrahi müdahaleye mecbur bıraktı. Beş kez burun ameliyatı olan ve kırılan elmacık kemikleri onarılan Rourke'un yüzü tamamen değişti. Eskiden keskin olan hatları yumuşarken elmacık kemikleri doğal olmayan bir dolgunluk kazandı. Botoks ve dolgu uygulamaları da özellikle alın ve dudak çevresinde aşırı gergin ve yapay bir görünüme yol açtı. Rourke'un görünüşündeki değişime halk iki şekilde tepki verdi. Bazıları tıbbi zorunluluk nedeniyle ona anlayış gösterirken diğerleri kozmetik müdahalelerde aşırıya kaçtığını düşündü. Rourke son zamanlarda yanlış bir doktor seçtiğini itiraf ederek pişmanlığını dile getirdi. Tüm bu değişikliklere rağmen özellikle The Wrestler filmindeki başarılı performansıyla yeteneğini kaybetmediğini kanıtladı ve oyunculuk kariyerine devam etti. Courteney Cox. Yüzünüzden zamanın izlerini silerken özünüzü kaybetmemeniz mümkün mü? Friends dizisinde Monica Geller karakteriyle tanıdığımız doğal güzelliğiyle göz dolduran Courteney Cox'un estetik macerası bu soruya yanıt niteliğinde. Gençlik arayışıyla başlayan küçük botoks ve dolgu uygulamaları zamanla daha sık ve yoğun müdahalelere dönüştü. Özellikle yanak ve alın bölgesindeki değişimler yüzüne donuk ve yapay bir ifade getirdi. Cox bu müdahalelerin sonuçlarından duyduğu pişmanlığı açıkça dile getirdi. Dolgular yüzünü o kadar değiştirmişti ki aynada kendini tanıyamaz olmuştu. Doğal mimikleriyle beğeni toplayan yüzü, aşırı dolgun yanaklar ve gergin bir cilt yüzünden adeta oyuncak bebek yüzüne dönüşmüştü. Her yeni işlem başka bir işlemi gerektirir hale gelmiş, kısır bir döngü oluşmuştu. iki bin on yedide bu kötü gidişatı fark eden Cox, dolgularını çözdürerek doğal görünümüne dönmeye karar verdi. O günden beri yaşlanmayı doğal bir süreç olarak kabul ediyor ve gençlik takıntısının nasıl ters tepebileceğini anlatıyor. Courteney sonunda daha doğal bir görünüşü benimsemiş ama sıradaki ünlü yüzünü tanınmaz hale getirene kadar durmamış.
Priscilla Presley. Priscilla Presley'nin hikayesi yanlış bir kararın yaşam boyu sürebilecek sonuçlarını gözler önüne seriyor. Klasik güzelliğiyle tanınan Presley, iki bin üçte sahte doktor Daniel Serrano'dan aldığı endüstriyel silikon enjeksiyonlarıyla korkunç bir değişim yaşadı. Yüzünde tıkanmalar, kas felci ve yara izleri oluştu. Özellikle dudak ve yanakları maske gibi sertleşti. iki bin sekizde düzeltici ameliyatlar geçirmesine rağmen hasarın izleri tamamen giderilemedi. Doğal yükseklikteki elmacık kemikleri aşırı şişkinleşti. Dudakları doğal olmayan bir dolgunluk kazandı. Yüz germe ve botoks uygulamaları nedeniyle mimikleri kısıtlandı. Gözleri ve alnı donuk bir görünüm aldı. Gerginleşen cildi yüzünün eski yumuşak ve doğal ifadesini tamamen sildi. iki bin on dokuzda burnundan kanserli dokunun alınması için geçirdiği ameliyat estetik kaygılarını daha da artırdı. Ameliyat izlerini kapatmak için aldığı ek tedaviler sonunda onu göz alıcı bir Hollywood yıldızı olmaktan çıkarıp bambaşka birine dönüştürdü. Sıradaki ünlünün değişimi kendi ailesini bile şok etti. Sharon Osbourne. Rutin bir ameliyattan sonra kendi eşiniz bile sizi tanımıyorsa bir şeyler ters gidiyor demektir. Dobralığıyla tanınan Sharon Osbourne, kozmetik müdahaleler konusunda her zaman açık sözlü olmuştur. İki kez göğüs ameliyatı, yüz ve boyun germe operasyonları geçirdiğini ancak göz ve dudaklarına dokundurmadığını söyleyen Osbourne'un iki bin yirmi birdeki yüz germe ameliyatı hiç beklenmedik sonuçlar doğurdu. Beş buçuk saat süren ameliyat sonrasında bir gözü diğerinden belirgin şekilde aşağıda kaldı. Sharon durumu Quasimodo gibi görünüyordum. Bir gözüm yukarıda, bir gözüm aşağıda, çarpılmış gibiydim sözleriyle anlattı. Ameliyat sadece yüz simetrisini bozmakla kalmadı. İyileşme sürecinde şiddetli ağrılara da yol açtı. Daha önce bin dokuz yüz seksen yedi ve iki bin ikide yüz germe ameliyatları geçiren Sharon bu son operasyondan derin pişmanlık duydu. Eşi Ozzy Osbourne da sonuçtan hiç memnun kalmadı. Sharon, bozuk görünümü düzeltmek için yeni bir ameliyat daha geçirmek zorunda kaldı. Botoks ve dolgulardan meme büyütmeye kadar çeşitli kozmetik müdahaleler geçirmiş olan Osbourne artık görünümümü değiştirmeyi bıraktım diyor. Sıradaki ünlü mükemmellik arayışında ne kadar ileri gidilebileceğini gösteriyor. Katie Price. Yüzünüzü değiştirirken hangi noktada kendinizi tanıyamaz olursunuz? Katie Price'ın yolculuğu bu sorunun cevabını verebilir. Modellik kariyerinin başlarında doğal güzelliğiyle tanınan Katie Price, sayısız estetik müdahaleyle bambaşka birine dönüştü. Altıncı yüz germe ameliyatı sonrası yüzüne doğal olmayan bir gerginlik geldi. Aşırı kaş kaldırma işlemi yüzünde Spock benzeri kalıcı bir ifade bıraktı. Ki bunu da gelecekteki ameliyatlarda düzeltmeyi planladığını söylüyor. Bunların yanı sıra yanakları da aşırı dolgunlaşarak yapay bir görünüm aldı. Dahası Katie Price dudak dolguları ve birden fazla burun ameliyatıyla yüzünü tamamen değiştirdi. İnsanlardan çok tepki almasına rağmen pişman değil. Vücut bakımını araba tamiri gibi gören Katie, istediği görünüme ulaşana kadar ameliyatlara devam edeceğini söylüyor.
Carrot Top. Komedyen Scott Thompson, namı değer Carrot Top, kızıl saçları ve kendine özgü tarzıyla tanınır. on yılı aşkın süredir estetik ameliyat söylentilerine konu olsa da kendisi bu iddiaları sürekli reddediyor. Gel gelelim yüzündeki yadsınamaz değişimler spekülasyonları körüklüyor. Carrot Top'un kaşları artık daha kavisli ve eskiden köşeli olan yüzü daha dolgun görünüyor. Bazıları bunun yanağına implant veya dolgu yapılmasının sonucu olabileceğini düşünüyor. Cildi de eskisine göre çok daha pürüzsüz. Uzmanlar bu değişimlerin kaş kaldırma, yanak dolgusu ve botoks gibi işlemlerden kaynaklanabileceğini düşünüyor. Carrot Top ise değişimin sadece düzenli spor ve sağlıklı yaşamdan kaynaklandığını iddia ediyor. Hatta espriyle estetik yaptırsaydım çok daha iyi görünürdüm diyor. Görünümü hakkındaki tartışmalar devam ediyor ama kesin olan bir şey var. Carrot Top'ın dönüşümü Hollywood'da sıcak bir gündem konusu. Sıradaki ünlü plastik cerrahi takıntısını inanılmaz uçlara taşımış. Pete Burns. Plastik cerrahi bir takıntı haline geldiğinde sonuçlar hem dramatik hem de kalıcı olabilir. Bunu en iyi Pete Burns biliyor olmalı. Dead or Alive grubunun karizmatik solisti Pete Burns'ın estetik cerrahi macerası kırık burnunu düzeltmek için yaptırdığı basit bir operasyonla başladı. Maalesef bu ilk adım yıllar içinde yüzünü tamamen değiştirecek onlarca müdahalenin kapısını araladı. En belirgin değişiklik burnundaydı. Dört burun ameliyatı sonunda burnu tanınmayacak kadar küçülüp inceldi. Bu elmacık kemiği implantları gibi diğer değişikliklerin önünü açtı. Elmacık kemiklerine yapılan müdahaleler yüzüne keskin hatlar kazandırdı. Yanakları öyle belirginleşti ki yüzünün diğer hatlarını gölgede bıraktı. Pete'in dudakları da dönüşümünün ana odak noktasıydı. Dudak dolgularıyla yaşadığı sorunlar ciddi boyutlara ulaştı. Şişlik ve ağrı nedeniyle ağzını açamaz hale geldi ve acil cerrahi müdahale gerekti. Hayatı boyunca üç yüzden fazla estetik müdahale geçiren Burns'ün yüzü tamamen değişti. Janice Dixon. Süpermodellikten cerrahi bağımlılığına, Janice Dixon'ın sonsuz gençlik peşindeki arayışı yüzünü ve hayatını öngöremediği şekilde değiştirdi. Dünyanın ilk süpermodeli olarak anılan Janice Dixon'ın estetik cerrahi serüveni otuzlu yaşlarında göğüs büyütme ameliyatıyla başladı. Reality T V jürisi olarak kariyerinin zirvesine ulaştığında ise yıllar içinde geçirdiği çok sayıda yüz germe, liposuction ve botoks uygulaması doğal görünümünü tamamen değiştirmişti. Yüzü aşırı gerilmiş, ifadeleri donuklaşmış, elmacık kemikleri belirginleşmiş ve dudakları abartılı bir hal almıştı. Bu prosedürlerin sonuçları yüz hatlarında aşırı gergin ve yapay bir görünüme yol açtı. Elmacık kemiklerine yapılan müdahaleler keskin ve belirgin hatlar oluştururken botoks ve dolgu uygulamaları yüz mimiklerini kısıtladı. Dudaklara yapılan müdahaleler de doğallıktan uzak abartılı bir görünüm yarattı ve bu durum kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Bu değişimler sadece görünümünü etkilemekle kalmadı. Mali açıdan da zorluklar yaşamasına neden oldu. iki bin on üçte ödeyemediği estetik cerrahi faturaları yüzünden iflas etti. Bütün bunlara rağmen Dixon pişman değildi. Hatta otuz yıl önce geçirdiği başarısız göğüs ameliyatını düzeltmek için BotChat programına bile katıldı. Televizyon kariyerinin zirvesindeyken geçirdiği müdahaleler yüz hatlarını doğallıktan uzaklaştırmış olsa da o bu durumu kabullenmiş görünüyordu.
Simon Cowell. Kendi oğlunuz bile yeni görünüşünüzün karşısında sessiz kalamamışsa bir şeyler yanlış gitmiş demektir. Yetenek yarışmalarının acımasız jürisi Simon Cowell'ın estetik cerrahi macerası basit botoks uygulamalarıyla başladı. Zamanla daha kapsamlı müdahalelere yönelen Cowell'ın yüzü özellikle germe ameliyatlarından sonra doğallıktan aşırı uzaklaştı. Aşırı gerilen cildi yanaklarının yukarı kalkmasına ve sürekli şaşkın bir ifadeye sahip olmasına yol açtı. Bir zamanlar karakteristik özelliği olan keskin çene hattı yumuşayıp belirsizleşti. Göz kapağı ameliyatları ise gözlerinin sürekli açık görünmesine neden oldu. Öyle ki küçük oğlu Eric bile babasının yeni görünüşü hakkında endişelerini dile getirdi. Cowell kendini bir korku filmi karakterine benzettiğini itiraf ederek estetik müdahalelerde çok ileri gittiğini kabul etti. Joan Rivers. Keskin dili ve hazır cevaplılığıyla tanınan Joan Rivers, estetik cerrahiye olan düşkünlüğünü hem mizahi hem de açık sözlü bir şekilde dile getirdi. Hayatı boyunca şaşırtıcı sayıda kozmetik prosedür geçirdi. otuz iki yaşında göz kapağı ameliyatıyla başlayan bu yolculuk sayısız yüz germe, botoks, burun ameliyatı ve liposuction'la devam etti. Joan'ın bir zamanlar doğal ve genç görünen yüzü zamanla yapay bir hal aldı. Özellikle yüz germe ve kaş kaldırma operasyonlarından sonra yüz hatları sertleşti ve alnı pürüzsüzleşerek neredeyse ifadesiz kaldı. Sık sık yaptırdığı botoks ve dolgular yüzünden yaşlanma izlerini tamamen silerken mimiklerini de kısıtladı. Birkaç kez geçirdiği burun ameliyatı sonrası burnu küçülüp simetrik hale geldi. Bu da yüzünün dengesini değiştirdi. Bu kadar çok müdahale Joan Rivers'ın görünümünü bazılarına göre bebeksi, bazılarına göre ise aşırı yapay hale getirdi. Joan ise tüm eleştirilere rağmen estetik cerrahiye olan tutkusundan vazgeçmedi ve kendini gururla plastik cerrahinin reklam yüzü olarak tanımladı. Heidi Montag. Tek bir ameliyat yüzünüzü tamamen değiştirebilir mi? Reality show yıldızı Heidi Montag genellikle The Hills dizisiyle tanınırken iki bin on yılında tek günde geçirdiği on estetik ameliyatla dünya gündemine oturdu. Doğal güzelliğiyle bilinen Montag'in yüzü bu radikal değişimle bambaşka bir görünüme büründü. En çarpıcı değişiklik, yüzünün doğal yumuşaklığını keskin hatlara dönüştüren elmacık kemiği protezleriydi. Çene küçültme ameliyatı yüzüne daha köşeli bir görünüm kazandırırken ikinci burun ameliyatı burnunu daha ince ve belirgin hale getirdi. Kaş kaldırma operasyonu ve dudak dolguları da yüzünü önemli ölçüde değiştirdi. Bu kapsamlı değişim toplumdan farklı tepkiler aldı. Bazıları cesaretini ve özgüvenini takdir ederken diğerleri mükemmellik arayışında aşırıya kaçtığını düşündü. Montag'in bir günde geçirdiği bu radikal değişim güzellik standartları konusundaki tartışmaları da alevlendirdi. Amanda Lepore. Kendinizi tanınmaz hale getirecek kadar değiştirdiğinizi hayal edebiliyor musunuz? New York'un moda ve gece hayatının dikkat çeken isimlerinden Amanda Lepore'un estetik cerrahi macerası on beş yaşında burun ameliyatı ve on yedi yaşında cinsiyet değiştirme operasyonuyla başladı. Yıllar içinde sayısız estetik müdahale geçiren Lepore, klasik pin-up modellerinden esinlenen bir görünüme kavuştu. Dolgun dudaklar ve kalp şeklindeki elmacık kemikleriyle tanınan Lepore, ince bir bele sahip olmak için alt kaburga kemiklerini bile aldırdı.
Bu oldukça tartışmalı ve acı verici bir prosedürdü. Göz kapağı ameliyatı, botoks ve çeşitli dolgularla da karakteristik görünümünü pekiştirdi. Aşırı bulunarak eleştirilse de Lepore görünümüyle gurur duyuyor ve dünyanın en pahalı vücuduna sahip olduğunu söylüyor. Geçirdiği tüm değişimlerden memnun olduğunu her fırsatta dile getiren Lepore, son dönemde geçirdiği estetik müdahaleler konusunda ise sessizliğini koruyor. Lara Flynn Boyle. Gençlik arayışının acımasızlığı bir Hollywood yıldızını beklenmedik bir yola sürükledi ve hayatında geri dönüşü olmayan değişikliklere yol açtı. Twin Peaks ve The Practice dizisiyle tanınan Lara Flynn Boyle'un görünümündeki değişim otuzlu yaşlarında Hollywood'un genç kalma baskılarıyla başladı. Yıllar içinde burun ameliyatı, dudak dolgusu, botoks ve muhtemelen yüz germe gibi çeşitli estetik işlemler geçirdi. Doğal hatları zamanla belirgin şekilde değişti. En dikkat çekici değişim dudaklarında ve göz çevresinde görüldü. Eskiden doğal görünen dudakları aşırı dolgun ve gergin bir hal aldı. Botoks ve dolgular özellikle alın ve yanaklarında aşırı gergin ve pürüzsüz bir görünüme yol açtı. Yanaklarındaki aşırı dolgular da yüz simetrisini değiştirdi. Bu belirgin değişimlere rağmen Boyle geçirdiği estetik müdahaleler konusunda konuşmaktan kaçındı. Death in Texas gibi yapımlarla oyunculuğu devam eden Boyle'ın değişimi hayranlarını şaşkınlığa uğrattı. Lil Kim. Lil Kim'in estetik cerrahi yolculuğu ev içi şiddet sonucu kırılan burnunun onarılmasıyla başladı. Ne yazık ki bu sadece değişen görünümünün başlangıcıydı. İlk rinoplastiden sonra burnu giderek küçüldü ve kariyerinin başındaki görünümünden oldukça uzaklaşarak rafine bir görünüm aldı. Yanaklarına yapılan dolgular yüzüne daha belirgin ve dolgun bir görünüm kazandırırken yoğun botoks uygulamaları cildine pürüzsüz ve gergin bir görünüm verdi. Botoks yaşlanmanın çoğu belirtisini sildi ama aynı zamanda yüz ifadelerini de kısıtladı. En çok tartışılan konulardan biri ten renginin açılması oldu. Yıllar içinde ten rengi belirgin şekilde açılınca birçok kişi cilt beyazlatma işlemleri yaptırdığını düşünse de Lil Kim bu iddiaları yalanladı. Dudak dolguları da yüzünün doğallığını değiştiren bir başka müdahaleydi. Tüm bu değişimler müzik endüstrisinin yıldız ismini kariyerinin ilk dönemlerindeki halinden çok farklı bir görünüme büründürdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.